Gelecek hakkında tahmin yapmaktan kim hoşlanmaz ki? Hele ki bu tahminler ünlü Simpsons tarafından yapıldığında ilginç bir şeyler duyacağınızdan emin olabilirsiniz. Bugün sizlerle Simpsons'ın iki bin yirmi beş yılı için yapmış olabileceği otuz tahmini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Yapay zekanın işleri ele geçirmesi. Yapay zekayı yaklaşık dört yıl önce duymaya başladık. Ancak Simpsons bugünlerin geleceğini çok daha önceden biliyordu. Dizi boyunca yapay zekaya ve iş sektörü üzerindeki etkisine birçok kez atıfta bulunuluyor. Şimdi bunlardan birine göz atalım. Dikkate değer bölümlerden biri olan Treehouse of Horror seven, The Devil and Homer Simpsons'ta ana karakterlerden biri olan Homer Simpson, iş yerinde yapılan alkol testi pozitif çıktığı için işini kaybeder. İşten çıkarılması yapay zeka ve otomasyon kargaşasına yol açar. Sizce iki bin yirmi beş yılında gerçek dünyada da benzer bir şey olabilir mi? Robotlar yavaş yavaş tüm sektörleri ele geçirip bizi işsiz mi bırakacak? Şimdiden pek çok yapay zeka yazılımının piyasayı ele geçirdiğini gördük. Bu bizim işimizi de etkileyecek mi? Bunu zaman gösterecek. Eğer öyle olursa dünya kesinlikle şimdikinden bile daha kaotik bir yer haline gelecek. Hologram teknolojisi. Simpsons dizisi dünyamızdan çok daha ileride. Bart to the Future adlı bölümde Bart Simpson grubunu bir kulüpte sahne almaya davet eden bir hologram mesajı alır. Bu sahne hologramların iletişim ve eğlence amaçlı yaygın kullanıldığı bir geleceği göstermektedir. Simpsons hologram kullanma fikrini nasıl ortaya attı? Sizce bu iki bin yirmi beş yılında gerçekleşecek kehanetlerden biri mi? Hologram teknolojisi sonunda cep telefonlarımızın yerini alabilir mi? Cevaplarını sadece zamanla öğrenebileceğimiz o kadar çok soru var ki. Yapay zeka robotlarını eğitmek. Birkaç yıl önce hiç kimse insanların yapay zekalı robotlara eğitim verebileceğini düşünmezdi. Ama bildiğiniz üzere şimdi her şey değişti. Elbette bu da doksanların popüler Amerikan T V programı Simpsons'ta yapılan kehanetlerden biri. Bu kehanet iki bin yirmi beş yılında gerçekleşebilir. Bu yüzden yakından takip edin. Bir bölümde Homer ve diğer öğretmenlerden yapay zekalı robotlara eğitim vermeleri istenir. Robotlar öğrenci kredilerine başvurabilecek ve Amerika'daki Ivy League okullarına gidebilecek kadar yeteneklidir. Günümüzde bilim insanları yapay zekaya farklı işler yapmayı öğretmeye başladı bile. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Geleceğin sürücüsüz otomobilleri. Kendi kendine giden arabalar kulağa çok kullanışlı geliyor değil mi? Ne var ki bu işler her zaman planlandığı gibi gitmiyor. Simpsons'ın iki bin yirmi beş yılı için yaptığı şu tahmine bir bakın. Days of Future Future adlı bölümde sürücüsüz bir arabanın arızalandığı gösteriliyor. Yolcu tuvalet molası vermek istediğinde araba durmuyor. Korkutucu bir durum değil mi? Her ne kadar otomobillerin otomasyonuna doğru gidiyor olsak da daha önümüzde uzun bir yol var. Yıllar içinde dizide teknolojiyle ilgili yapılan birçok tahmin gerçekleşti. Sizce yakında ulaşımımızda böyle bir ilerleme görebilecek miyiz? Bu gerçekleşirse harika olur değil mi?
Müzik yoluyla zihin kontrolü. Müzik yoluyla zihin kontrolü. Hmm, kulağa çok tedirgin edici geliyor değil mi? Müzik günlük hayatımızda önemli bir rol oynadığından bu tuzağa düşmek oldukça kolay. Sizce de öyle değil mi? Simpsons'ın bu konuda bir D J'i var. Bart ve arkadaşları Nelson, Milhouse ve Ralph'in bir müzik grubuna katıldıkları bir bölümde müzik yoluyla zihin kontrolü ele alınıyor. Müzik grubu sandıkları şeyin sonradan A B D ordusunun genç nesle bilinçaltı bir mesaj iletmek ve karşılığında beyinlerini yıkamak için kurduğu bir düzen olduğu ortaya çıkıyor. Sanal yemek. Sanal yemek kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor değil mi? Bu öngörü gerçekleşirse dünyanın dinamiklerini tamamen değiştirir. Bir bölümde ana karakterler Homer ve Marge bir V R başlığı takıp beslenme tüpü aracılığıyla yemek yerken görülüyor. Bu sahne sadece sanal gerçekliğin günlük hayatımızdaki kullanımını göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda bu teknolojiyi aşırı kullanmanın tehlikelerine de dikkat çekiyor. Çizgi filmdeki karakterler gibi sanal gerçekliği günlük hayatımıza dahil etmeye başlarsak bunun yaşam tarzımızı önemli ölçüde değiştirmesi kaçınılmaz olur. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Uzayda yaşam eğitimi. Sırada insanlığın uzayı keşfetme ve diğer gezegenleri yaşanabilir hale getirme çabaları hakkında bir öngörü var. Simpsons'ın bu konudaki yaklaşımına bir göz atalım. Bir bölümde Homer'ın ailesi bir araştırma tesisini ziyaret ediyor ve Exploration Incorporated adlı bir proje keşfediyor. Proje insanları uzayda yaşamak üzere eğiterek ve sonunda onları bir yerleşim kurmak üzere kızıl gezegene göndererek Mars'ın kolonileşmesini amaçlıyor. NASA ve diğer uzay şirketlerinin benzer projeler üzerinde çalıştığını göz önünde bulundurursak sizce yakın zamanda Mars'ta yaşayabilecek hale gelebilecek miyiz? Astronotların uzaydaki yaşama alışmak için yaşadıkları Mars ortamının simülasyonlarını zaten geliştirdik. Yakın gelecekte Mars'ta yaşamak ister misiniz? Güneş arabaları. iki bin yirmi beşe yönelik tahminler listesinde sırada güneş enerjisiyle çalışan arabalar var. Path to the Glory bölümünde Lisa, alternatif enerji derbisinde bir yarışmaya katılır. Bir yarışa katılmak için güneş enerjisiyle çalışan bir araba icat eder. Ne var ki devasa bir Duff Beer afişi uçağı güneşi engelleyip arabanın durmasına neden olunca işler sarpa sarar. Bildiğiniz gibi piyasada güneş enerjisiyle çalışan birkaç araba modeli zaten var. Dolayısıyla bu tahminin gerçekleşmesi de şaşırtıcı olmayacaktır. Başkan Trump. Simpsons A B D başkanının kim olacağını önceden tahmin etti. Bart to the Future bölümünde Lisa Simpson, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak görülüyor ancak önemli olan kısım bu değil. Gelecekte Donald Trump'ın kendisinden önce başkan olduğundan bahsediyor. Bir zamanlar komik algılanan bu durum iki bin on altıda Trump'ın başkan seçilmesiyle gerçeğe dönüştüğünü biliyor muydunuz? Dahası gelecekteki seçimlerde de Trump'ın başkanlığı kazanacağını ima eden birkaç örnek var. Bir bölümde Homer bir tahtanın yanından uçarken görülüyor. Ama durun, o da ne? Tahtada Trump iki bin on altı, sonra iki bin yirmi, sonra iki bin yirmi dört ve sonra iki bin yirmi sekiz yazıyor. Sizce bu Trump'ın iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra iki bin yirmi sekiz seçimlerini de kazanacağına dair bir ipucu mu?
Bebek tercümanı. Bebek tercümanı diye bir şey olsa ebeveynler için büyük bir nimet olurdu. Simpsons'ın Lisa the Simpson adlı bölümünde Martin Prince, bebeklerin çıkardığı sesleri İngilizceye çeviren ve yetişkinlerin bebeklerin ne dediğini anlamasını sağlayan bir bebek tercümanı icat etti. Karakterler başlangıçta bu fikri ciddiye almasa da gerçekten işe yaradığını gördüklerinde ağızları açık kaldı. Bu buluş gelecekte bebekler ve yetişkinler arasındaki iletişimi kolaylaştıracak bir cihazın icat edilebileceğinin ipuçlarını veriyor. Harika bir fikir değil mi? Bebeklerle konuşmanın ne kadar eğlenceli olacağını ve neye ihtiyaç duyduklarını anlamanın ebeveynler için ne kadar rahatlatıcı olacağını hayal edin. Ebeveynlerin hayatı çok ama çok daha kolay olur. Yapay zekanın kontrolden çıkması. Sırada yapay zekanın yoldan çıkması ve insanları ele geçirmesi var. Kulağa çok korkutucu geliyor değil mi? Robotlar dünyayı ele geçirirse hayatta kalmayı nasıl başaracağız? Bakalım Simpsons bu konuda ne diyor? Them Robot bölümünde yapay zeka destekli robotların arızalandığı ve nihayetinde kaosa neden olduğu gösterilir. Homer'ın tamir ettiği robotlar kötü davranmaya ve kendilerine verilen komutları görmezden gelmeye başlar. Ya bu kehanet iki bin yirmi beş yılında gerçekleşirse? Bu büyük bir çöküşe yol açacaktır. Yapay zeka ve robotik alanında önemli ilerlemeler kaydediyoruz ama ya ilerlemelerin sonucu bu olacaksa? İş insanlığın yok olmasına kadar gider, değil mi? Uçan arabalar. Uçan arabalar sadece bilim kurgu filmlerinde var olan bir şeymiş gibi görünüyor. Ancak mesele orada bitmiyor. Popüler animasyon T V dizisi Simpsons bu konuda birçok tahminde bulundu. Gelecekte geçen bir bölümde Bart ve Lisa'nın şehirde dolaşmak için uçan araba kullandıkları gösteriliyor. Dizinin bu bölümünde uçan arabalar bir yerden bir yere gitmenin olağan yolu. Uçan arabaların bu şekilde gösterilmesi teknoloji araştırmalarındaki mevcut ilerlemeyle uyumlu olduğu için hayal ürününden ibaret değil. Sizce iki bin yirmi beş yılında uçan araba icat edebilecek noktaya ulaşabilecek miyiz? Elon Musk'ın da benzer fikirlerden bahsettiğini düşünürsek imkansız görünmüyor. Dubai'de özellikle uçan taksiler gibi çılgın projeler yapılmaya başlandı bile. Zombi kıyameti. Simpsons'ın bir sonraki öngörüsü zombi kıyameti. Korkutucu değil mi? Bölümlerinden birinde bir fast food restoranı insanların zombileşmesine neden olan bir hamburger servis eder. Simpson ailesi dışında herkes zombiye dönüşür. Bu da yaygın bir kaos ve karmaşaya yol açar. Her ne kadar dizi bunu komedi olarak sunsa da gerçek hayatta yaşanacak bir zombi kıyameti muhtemelen büyük bir küresel salgına yol açacaktır. Umalım da bu öngörü yakın zamanda gerçekleşmesin. Eğer bir zombi kıyameti gerçekleşirse hayatta kalabileceğinizi düşünüyor musunuz? Nükleer kıyamet. Sırada Simpsons'ın nükleer kıyamet kehaneti var. Evet, doğru duydunuz. Korkutucu değil mi? Homer the Great adlı bölümde gizli bir topluluğun nükleer kıyamet planladığına dair bir şaka var. Bir başka bölümde ise nükleer kıyametin ardından insanlığın yok oluşu ve Homer Simpsons'ın hayatta kalan tek kişi olduğu gösteriliyor. Dizi her ne kadar eğlenceli olsa da çok ciddi bir konuya değiniyor. Dünyadaki mevcut siyasi huzursuzluk ve kaos göz önüne alındığında sizce bir nükleer savaş tehdidiyle karşı karşıya kalabilir miyiz? Hepimiz bu tahminin aslında gerçekleşmemesini ummalıyız.
Bir kubbeye hapsolmak. Bir kubbeye hapsolmak kulağa korkunç geliyor. Simpsons Movie iki bin yedi filminden bir sahne. Hükümet tarafından şehrin bir kubbeye hapsedildiğini gösteriyor. Mevcut hayat pahalılığı göz önüne alındığında hükümetler insanların tüketimini azaltmak için kapalı bir çevre yaratabileceğinden bu öngörü iki bin yirmi beş yılında gerçekleşebilir. İsteseler elektriği ve interneti anında kesebilirler, değil mi? Dünyanın sonu. Teknolojik gelişmeler, ekonomik çöküşler, siyasi dalgalanmalar derken Simpsons dünyanın sonunun gelme olasılığını da öngördü. Şimdi bu kehanetin detaylarına bakalım. Bir bölümde Homer Simpson İncil'e atıfta bulunarak dünyanın sonunu tahmin eder. Kıyametten hemen önce yıldızlar yeryüzüne düşecek. Bu beklentisini arkadaşları ve ailesiyle paylaşır ancak beklenen gün geldiğinde hayal kırıklığına uğrar. Beklenmedik bir şekilde dünya sona erdikten sonra Homer tahminler gerçekleşti. Dizinin kurgusal tasvirinin gerçek hayattaki olaylara bu kadar yakın olması ürkütücü değil mi? Umalım da bu tahmin yakın zamanda gerçekleşmesin. Apple Vision Pro. Simpsons dizisi Apple Vision Pro'yu önceden tahmin etmişti. Bu inanılmaz. Simpsons'ın daha önce öngöremediği bir şey var mı? Sanırım yok. Çünkü dizide tasvir edilenle dünyanın bugünkü hali arasındaki ürkütücü bir benzerlik var. Son zamanlarda Apple Vision takan insanların videolarını görmüşsünüzdür. Gelecekte geçen iki bin on altı tarihli bir bölümde insanlar istedikleri her şeyi görmelerini sağlayan bir aygıt kullanırken gösterilir. Farklı yere gidebiliyor, sanal bir dünyada yaşayabiliyorlar. Kulağa tanıdık geldi değil mi? Evet, çünkü Apple Vision Pro da bu şekilde çalışıyor. Dizinin yazarlarının bu fikirleri nereden bulduklarını merak ediyorum.
FIFA skandalı. Sırada iki bin on beş yılında rüşvet skandalıyla gündeme gelen ünlü FIFA ile ilgili bir kehanet var. Dizinin bunu da bu kadar uzun zaman önce tahmin etmesi gerçekten şaşırtıcı. Senaristlerin bunu nasıl yaptıkları ise başlı başına bir gizem. Dizinin bir bölümünde uluslararası futbol maçlarının perde arkasında yaşanan yolsuzluk ve suistimaller mizahi bir dille vurgulanıyor. Homer Simpson, kırmızı kartı gören futbolcudan rüşvet almayı reddediyor. Sizce bu bir tesadüf müydü yoksa sonradan doğru olduğu ortaya çıkacak gerçek bir iddia mıydı? Beatles'tan mektup. Sırada gerçekten gerçekleşmiş bir başka Simpsons öngörüsü var. Bir bölümde Homer, The Beatles'a benzeyen The Be-Sharps adlı grubun geçmişi ve şöhrete ulaşması hakkında komik bir hikaye anlatıyor. Bir sahnede karakterler Beatles'ın Nipper adlı menajerinin kurgusal bir versiyonundan bir mektup alır. Mektupta grubun son çalışmaları takdir edilmektedir. Tıpkı The Beatles'ın gerçek menajerinin yaptığı gibi. Bu The Beatles'a yapılan zekice bir gönderme. Simpsons senaristleri Barbie filminin gösterime girmesi ve Trump'ın tutuklanması. Sırada dünya çapında çılgınlığa yol açan iki olay var. Barbie filminin Temmuz iki bin yirmi üçte gösterime girmesi. Eski başkan Donald Trump'ın tutuklandığı haberiyle aynı zamanda denk geldi. İşin ürkütücü kısmı şu ki Simpsons bunu da tahmin etmişti. Bir bölümde haber spikeri Trump'ın tutuklanmasından kısaca bahsettikten sonra hızla filmin vizyona girmesi konusuna geçiliyor. Barbie'nin neşeli dünyasıyla Trump'ın yasal sıkıntıları arasındaki tezat sosyal medyada popüler bir espri ve tartışma konusu haline geldi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu bir tesadüf müydü yoksa planlanmış bir şey miydi? Ekonomik çöküş. Simpsons dizisinde ekonomik çöküşlerle ilgili çok sayıda kehanet bulunmaktadır. Şimdi bunlardan birkaçına göz atalım. Dizide Homer'ın nükleer enerji santralindeki işinin gelecekte bir ekonomik çöküşe yol açtığı Shining adlı bir bölüm vardır. Bölümde şaka yollu olarak yaygın bir kaos ve toplumun çöküşüyle sonuçlanan bir ekonomik çöküş öngörülmektedir. Bart to the Future bölümünde Başkan Lisa, bildiğiniz gibi Başkan Trump'tan büyük bir bütçe sıkıntısı devraldık der. Ayrıca önceki hükümetin bıraktığı bütçeden bahseder ve böyle bir bütçenin kalmadığını öğrenir.
Trump'a suikast girişimi. Bu videonun maddesi yakın zamanda gerçekleşen bir kehanetle ilgili. Trump'a suikast girişimi. Evet, doğru duydunuz. Trump dünyanın en çok korunan insanı. Bir önceki videomuzda Trump'ın nasıl korunduğunu anlatmıştık. Üst düzey önlemlere rağmen Trump defalarca ölümden döndü. Şimdi ise tekrar başkan seçildi ancak onun düşmanlarının daha fazla olmasına neden oldu. Trump bu sefer Amerika başkanı olarak daha fazla dikkat çekiyor. Simpsons bunu da öngörmüştü. Doğrudan bir öngörü olmasa da böyle bir olaya işaret eden küçük ipuçları vardı. Bir bölümde Bart Simpson bir açılış töreninde şehrin belediye başkanına muzip bir şakayı içeren planını arkadaşına açıklar. Ayrıca bir sahnede gazete manşetinde Başkan Trump vuruldu yazılır. Dizinin olayları kara mizahla nasıl öngördüğüne dair ürpertici bir örnek daha. Kara delikler. Sırada dünyada bir kara deliğin ortaya çıkması.